Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, iki bin yirmi altı şimdiden kutlu olsun. Sağlıkla, huzurla ve mutlulukla gelsin hepiniz için. Neler olacak iki bin yirmi altıda, hangi konularda değişim yaşayacaksınız, onları anlatacağım. Tutulmayla birlikte hayatımızda evimizle ilgili konular, ev değişimi, ev alma, ev satma, taşınma, yer değişimleri konuları hayatınıza gelebilir. Ama aynı zamanda ailemiz, büyükler, ebeveynler ve yaşlılarla ilgili konularda sorumluluklarınız artmaya başlayacaktır. Özel hayatımızla ilgili, aynı zamanda iş hayatınızla ilgili değişimleri getirecek. Gördüğünüz üzere bu yıl tutulmalardan çok etkileniyorsunuz. Değmedik konu yok. Özel hayatımızda değişim, çocuklarla ilgili konular, çocuk sahibi olma, mevcut hayatınızdaki çocukların sorumlulukları, gündemleri ve trafiğinin değişiyor olmuş olması, ev değişimleri, büyükler, yaşlılar ve ebeveynlerle ilgili sorumluluklarınızın artıyor olmuş olması ve işteki değişimler sizin hayatınızda etkili olacağı için işte bu yılki tutulmalar gerçekten hayatınızda önemli konuları, etkileri, sorumlulukları ve değişimleri getirecek.